Amin. Ya Rabbi ve ya Rabbi semavati vel aradin. Ya Halık ve Halik külli şey, gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla, bütün mahlukatı, bütün keyfiyatıyla teshir eden kudretinin ve iradetinin ve hikmetinin ve hakimiyetinin rahmet hakkı için nefislerimizi bize musahhar eyle.
Amin.
Ve matlubumuzu bize musahhar kıl.
Amin ya Rabbi.
Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur'a musahhar yap. Bize ve ihvanımıza imanı kamil ve hüsnü hatime ver.
Amin.
Hazreti Musa Aleyhisselam'a denizi, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a ateşi, Hazreti Davud Aleyhisselam'a dağı demiri, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a cinni ve insi, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a şems ve kameri teshir ettiğin gibi Risale-i Nur'a akılları ve kalplerini musahhar kıl. Bizi ve tüm Risale-i Nur talebelerini, Nur kardeşlerimizi, mümin kardeşlerimizi nefis ve şeytanın şerrinden ve kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle. Ve cennetül firdevs'te mesut kıl. Ey yerlerin hakimi, senin bahtına düştük, sana dehalet ediyoruz ve sana hizmetkarız ve seni arıyoruz. Bütün günahlarımızdan tövbe ve istiğfar ediyoruz. Bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabz etmek zamanına kadar bizi bütün emanetlerde emin kıl. Ya Rabbena hizmet kuralı imaniyede bizlere azami ihlas, azami sadakat, azami sebat, azami fedakarlık ve azami takvadan muvaffak ve muzaffer eyle. Merhum ve muazzez üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin makamını âli eyle. Rahmet ve rızana mazhar eyle. Davasını daim eyle. Dualarını kabul eyle. Bir on talebeline layık eyle ve himmetine nail eyle. Son nefesimize kadar hizmet Kur'an imaniyede ihlas ve istihdam eyle. İhlas-ı külli Kur'an hizmetleri, nur hizmetleri ihsan eyle. Bütün nur kardeşlerimizin kalplerini birbirine karşı uhuvvet ve muhabbetle, sevgi ve samimiyetle doldur. Her türlü ihtilaf, iftirak ve münaferetlerden muhafaza eyle. Aramızda nifak ve şikak, ihtilaf ve iftirak verme ya Rabbi. Senin rıza ilahini ve Resul Zişan'ın şefaat kübrasına nail eyle, layık eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Barla'da 8 sene boyunca Barla'nın bağlarında, dağlarında, ormanlarında, ağaçların üstünde, ağaçların altında, namaz kıldığı mescitlerde bilhassa evin önündeki çınar ağacına gece yarısından sonra çıkıp ellerini derya ile açıp gözlerinden yaşlar akıtıp yapmış olduğu dualara bizlere dahil eyle ya Rabbi. O dualar hürmetine bize affeyle ya Rabbi. O dualara biz de aile efradımızı, ana babalarımızı da dahil eyle ya Rabbi. Ve bilhassa Eskişehir Hapishanesi'nde 11 ay, Deniz Hapishanesi'nde 9 ay 10 gün veya Afyon Hapishanesi'nde o beton hücrede 20 ay yapmış olduğu dualar sence malum ya Rabbi. O dualar hürmetine ya Rabbi şu anda Filistin'deki Müslüman kardeşlerimizi o zalim Yahudilerin ambargosundan, tasallut ve tahallüflerinden, silahlarından halas eyle ya Rabbi. Gerekse Irak, gerekse Suriye, gerekse Somali, gerekse Çeçenistan, Afganistan, Keşmir, Doğu Türkistan ve buna benzerlerdeki ve felaket içinde çırpınan Müslüman kardeşlerimizi o zalimlerin elinden halas eyle ya Rabbi. İslam'a zafer ver, Kur'an'a zafer ver ya Rabbi. Şu memlekette de ya Rabbi anarşi ve terörü hak ile yeksan eyle ya Rabbi. O zalimlere, İslam düşmanlarına fırsat verme ya Rabbi. Bir an evvel bu memleketten bu terörü, anarşiyi ve bütün bu zulümleri kaldır ya Rabbi. Bi hürmet Seyyidil Mürselin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ahir davahum elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.